Dağ başında rastladım aksakallı birisine. 1000 yıllık bir halıya 1000 yıldan beri bağdaş kurmuş bir çınar gibiydi. Sordum ona. Aşk ne ustam? Hayatın sırrı ne? Tepeden tırnağa aşığım ben. Koskoca bir hayat var önümde. Sevda kuşun kanadında, ürkütürsen tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ansızın bir deli çaydan içersin de kanamazsın.